Hayat nerede?
Ha bebeği emziriyor amca.
Bekir'e ulaşabildiniz mi?
Yok. Hastanede herkes üstüne varınca tepesinin tası attı tabii.
Vallahi ben de bunu anlamıyorum ha. Olan bize oldu.
Onlar aşk meyvesi kızım. Aranızda öyle bir fark var.
Bu evde kimsenin ayrısı gayrısı yoktur. Açtırmayın bana bayramlık ağzımı.
Cümleten iyi akşamlar. Kapıyı açık bırakmışsınız.
Akıl mı kaldı oğlum? Hoş geldin Kürşat Bey oğlum. Hadi geç otur.
Sağ ol İbrahim amca. Afiyet olsun. Sağ ol.
Otur oğlum. Aç mısın? Şirin tabak getir Kürşat'a.
Yok Kudret teyze, aç değilim, sağ ol.
Hasan, bana tuzlu uzatır mısın? Mersi.
Şirin ne kadar kibarsın ya.
Vallahi kibar olan ben değilim Kürşat. Soframız kibar baksana.
Çarşıya çıkmışken bir iki şey alıverdim. Ne o? Beğenmedin mi?
Yok Nurhan Hanım niye beğenmesin? Sadece biz böyle şeylere alışık değiliz. Yani bilmeyiz.
<laughs> Neyse onu bunu bırakın da koskoca bir yılı da geride bıraktık.
Ya ne kadar çabuk geçti.
He. Acısıyla, tatlısıyla geçip gidiverdi işte.
Ömür dediğin, nasıl geçtiğini bilmediğin yıllardan ibarettir. İşte birkaç avuntı, gözyaşı, kahkaha, hepsi bu. Allah hepimize hayırlı bir yeni yıl nasip etsin.
Amin.
Belki bugün kaçar gelirsin yanıma. Hatırım için. Hadi gel bana.
Ay vallahi evimin tadı damağımda kaldı ha. Hiç keyfini çıkaramadım evimin. Ama belki hastaneye gideceğim diye yanına kaytarıp gelebilirim.
Bekliyorum sevgilim.
Tamam o zaman. Tamam. Ben geldiğimde daha iyi anlatırsın o zaman. Hadi bay bay.
Kimle konuşuyorsun sen?
Ana. Hasan.
He. Ne diyor?
Bu geçen gecenin açıklamasını yapmak için aramış beni.
Ben diyorum zaten. Kafası karışık o çocuğun. Ama sen böyle güzellikle döndür onu kendine. Şirin, ondan iyisini bulamazsın. Bir söz kesiveririz. Okulu bitirince de nişanlarız, olur biter.
Ha işte Hasan da diyor ki ben hastaneye gideceğim. Sen de gel orada konuşalım diyor.
Ne yok git, git konuş. Böyle tesadüf etmiş gibi yaparsınız, babangil de bir şey diyemez.
Tamam.
Ah, o anası kılıklı hayat kılçık olmasa bu iş böyle tereyağından kıl çekir gibi olur ama kılçık işte.
Şirin? Hayırdır?
Kardeşimi ziyarete geldim.
İyi yapmışsın. Peki madem. Şirin, ben buradan çıkışta Berat'lara gideceğim. İşin uzun değilse bekleyeyim mi seni?
Yok yok. Yani ben zaten eniştemlere gidecektim buradan sonra ama benim yarın çok önemli bir sınavım var. Ona çalışmam lazım. O yüzden sen git.
İyi, sen bilirsin. Şirin, Şirin! Şirin iyi misin? Hemşire!
Gel.
Hanımefendi.
Efendim?
Aileniz geldi, aşağıda sizi bekliyorlar efendim. Yusuf Bey haber vermemi söyledi.
Berat Bey demek istedin herhalde.
Hayır efendim, Yusuf Bey gönderdi beni.
Tamam, geliyorum şimdi.
Ya son günlerde midesi de bulanıyordu. Hazır buradayken bir doktora görünsün dedik.
Anladım. Siz eşi olmalısınız. Kan testi yapacağız tahliller için. Sizi biraz dışarı alabilir miyim?
Tabii ben dışarıda bekleyeyim.
Ne oldu ki bana?
Bayılmışsınız, bakacağız.
Ne oldu oğlum? Şirin'imin nesi var?
Sakin ol İsmail amca.
Oğlum, nesi varmış Şirin'imin söyle.
Ya bayılıverdi, kan aldılar, tahlil yapacaklarmış.
Allah'ım ya Rabbim, bunlar nereden çıkıyor? Ne diyorlar?
Ya İsmail amca evden çıkarken aç karnına çıkmıştır. Bu yaşanılanlar ağır gelmiştir, üzülmüştür. Ciddi bir şey yoktur. Atlatır Şirin, merak etmeyin.
İnşallah, inşallah atlatır oğlum. Yoksa bu yürek daha fazlasına dayanamayacak.
Ben bir bakayım. Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Tamam abla.
Evet. Evet, kapat annesi. Giydir kolunu da. Yavaş. Dur, yok. Gel.
Ay ne şirin olmuş kız bu böyle. He? Şimdi bunun burnu rahmetli amcama benziyor. Ama çenesi aynı Kerem Kirkit. Ha hayat? Şimdi bu benim amcamdan mı yoksa Kerem'den mi?
Seni ilgilendirmez Yusuf abi.
Aa, ilgilendirir hayatçım. Şimdi bu benim amca kızım mı yoksa dış kapının dış mandalı mı? Bunu bilmek benim hakkım. Öyle değil mi?
Bana baksana sen. Ne biçim adamsın sen be? Terbiyesizleşme.
Ah kızınca ne güzel oluyor kız ya. Ah be ah.
Estağfurullah. Üzülme hadi.
Tamam. Çok teşekkürler, sağ olun. Adamı yakalamışlar. İfadesini alıp tutuklamışlar.
Şükür. En azından dışarıda dolaşamayacak şerefsiz.
Şanslı adam bu Malik. Bak kanı yerde kalmadı.
Oğlum Zeliha nerede? Gidip baksana karına.
Mazallah banyoda bir şey, bir fenalık falan geçiriyor olmasın yani o böyle geç kalmayı.
Ya geldi işte. Her şeyi telaşa vermeyin böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük kızım, hoş gördük.
Alo. Alo.
Sonuçlar çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Alo, kimsin?
Müjde, hamilesiniz. Bir bebeğiniz olacak.
Hamile mi?
Evet. Hayırlı olsun.
Ne oldu? Nesi varmış?